Geride bıraktığımız Sevgililer Günü'nü ünlü isimlere sorduk. İşte ünlülerin Sevgililer Günü görüşleri ve ilk kez Sevgililer Günü kutlayan ünlü çiftler.
Okan Bayülgen Teoman'a takıldı.
Mutlaka Teoman Sevgililer Günü'nü kutlayacaktır.
Murat Boz geçiştirdi.
Ne zaman? on dört Şubat. Oo, on dört Şubat.
Alişan on dört Şubat planını anlattı.
Önemli bir sevgililer günü olacak. Benim için en muhteşem sevgililer günü olacak.
İşte ünlülerin geride bıraktığımız Sevgililer Günü'ne dair yorumları ve bu yıl ilk kez Sevgililer Günü kutlayan ünlü çiftler.
Girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy.
Ne diyor Yıldız Tilbe şarkısında? Sevgililer Günü bir gün, ben seni severim her gün.
Sevgililer günü bir gün, ben sana ölürüm her gün. Sevgililer günü bir gün, ben seni severim her gün.
Böyle de olmalı zaten. Her gün sevmeliyiz sevdiğimizi. Ama on dört Şubat Sevgililer Günü'nün de her yıl aşkı hatırlattığını düşünenler var. Ünlülere sorduk aşıkların gününü. Uzunca bir süredir aşktan uzak duran Murat Boz, Sevgililer Günü'nü ıska geçti bu yılda. on dört Şubat sorulduğunda bakın ne diyor.
Vallahi şimdiden bütün sevgililerin ve sevdiklerimizin Sevgililer Günü şimdiden kutlu olsun. Sevgililer Günü sadece eee, özel ilişkilerden ibaret değil. Bizim annemiz babamız da sevgilimiz.
Alişan'la eşi Buse Varol'un farklı bir Sevgililer Günü planı var.
Önemli bir sevgililer günü olacak. Benim için en muhteşem sevgililer günü olacak. Yanımda eşimle, evet yanımda eşimle en sevgilinin yanına gideceğiz.
Çok değişik olacak.
Peygamber Efendimizin yanına olacağız. Tam on dört Şubat'ta Medine'de olacağız. on üç Şubat'ta inşallah Mekke'de olacağız.
İnşallah.
Ee, ben iki kere ümre yapmıştım. Ama hep böyle hayalim de hani evleneyim, eşimle birlikte ümreye gideyim. Bu sefer nasip olacak inşallah.
İnşallah.
Bakalım, heyecanlıyız yani.
Ünlü şovmen Okan Bayülgen'e Sevgililer Günü'nü eski dostu Teoman üzerinden soruyoruz. Teoman artık on dört Şubat'ı kutlamak istemediğini söylemişti. Peki Okan Bayülgen ne düşünür bu konuda?
Mutlaka Teoman Sevgililer Günü'nü kutlayacaktır. Ben kutlayamayacağım. Çünkü ben alışkanlık olarak kızımla kutluyorum genelde Sevgililer Günü'nü. Sevgililer Günü'nü günden saymadığım için öyle bir alışkanlık tutturduk biz. Sevgililer Günü olarak kutlamıyoruz. Her yıl e, bir araya gelmek için, bir kere, bir kere, bir kere daha bir araya gelmek için bir neden oluyor bizim için.
Komedyen Toygan Avanoğlu için de on dört Şubat pek bir şey ifade etmiyor.
Hediye ben alıyorum.
Mecbur eve girmek için alıyorum hediye. <laughs> Yok, şaka bir yana on dört Şubat tabii ki niye kutlanmasın? Evlenince aşk bitmiyor. <laughs> Evlenince aşk bitiyor. İki tane söyledim. İkisini de şey yaparsınız. Hangisi şey alırsa hem bitmiyor hem bitiyor röportaj verdim. İkisinden birinden yürürsünüz yani.
Müzmin bekar Hakan Altun bu on dört Şubat'ta da yine yalnızdı, yine yalnızdı.
Bak konser bitecek işte. Buradan gideceğim köyüme, Bodrum'a. Yalnız başıma gideceğim.
Telefon hala aynı telefon mu?
Hat mı?
Başında beklediniz telefon.
Yok, sen, sendeki numara.